Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Açık hava, serinli serin.
Evet. Evet.
Senin için en mükemmel tatil nasıl olur?
Oğlumla baş başa hiç kimsenin olmadığı bir yer.
En güzel, mükemmel tatil oğlumla baş başa diyorsun.
Evet, kesinlikle. Hiç kimsenin bize ulaşamayacağı, görmeyeceğim.
En güzel hayat. Neresi olabilir mesela?
Bir dağın tepesi, sadece havuz, yiyebileceğim her şey olacak. Başka hiçbir, hiç, hiç, hiç kimse böyle aramayacak, sormayacak. Havuzumuz, yiyeceğimiz, içeceğimiz, her şeyimiz olacak böyle.
Bir de asla yemeyeceğim dediğiniz bir yemek var mı?
Yo.
Ne bulsam yerim diyorsun.
Yerim ya, yemek seçmem. <laughs> Yemek yemek yerim, çok severim.
Vallahi.
doksan kiloydum ben. <laughs> Efendim. Tamam, alırız anneciğim. Bak biz böyle anne ol yiyoruz hep.
Ay maşallah.
<laughs>
Onlardan mı yemek istiyorsun?
Yeriz anneciğim. Midyeci.
Ne onun ismi ne?
Midye.
Midye. Seviyor musun?
Çok seviyoruz.
Allah Allah, ben hiç yemedim hayatımda. Hiç sevmem ya.
Biz çok severiz.
Yani diyorsun ki doksan kilodan düştün. Kaç kilo?
Evet. Şu an elli üç kiloyum. otuz beş kilo verdim.
Nasıl düştün?
Kendi kendime hırs, azim. İlk önce e, ekmeği kesiyorum. Sonra öğün azaltıyorum. Sonra porsiyon küçültüyorum. O şekilde.
Yani boğazı kestik diyorsun.
Sonra e, aynen. Sonra oğlum sağ olsun evde de sporumu da yaptırdı bana. Ya e, yemek yemeyeceksin ve ara öğünlerde kendini çok aç hissettiğinde yeşil elma, tarçınla ve geceleri yoğurt kürü.
Yoğurt.
Hı hı, yoğurt.
Ben o kadar yiyorum, kilo vermiyorum. Yoğurtla.
Öyle sade yemek yersen vermez.
Yani ne, ne koymamız lazım yoğurda?
Yani ben benim yaptığım gece üç kaşık yoğurda bir yarım limon, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı da pul biber karıştırıyorum, yiyorum. Ondan sonra bir de saat altıdan sonra, akşam altıdan sonra hiçbir şey yiyip içmeyeceksin.
Akşam altıdan sonra bir şey yemiyoruz. Dediğiniz e, yoğurdu karıştırıp yiyoruz ve kilo veriyoruz.
Evet. Evet. Yani bana bana öyleydi.
Efendim tavsiyelerimizi aldık.
Size işe yarar mı bilmiyorum. Yanlış bilgi olur.
Denemek lazım.
Yani.
Ölmeyiz herhalde.
Ben ölmedim.
<laughs> Paylaşıyoruz.
Tamam, sorun değil.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.